Evet Sayın Başkanım, Özvatan da aslında hem seçime hazır hem de hizmetlere devam etmeye hazır. Geldiğimiz günden beri Özvatan'ın adeta bir şekilde değişti, yatırımlar yapıldı. Neler söyleyeceksiniz? 2024'te bir seçim var ama ne tür çalışmalar yaptınız? Yeni doğalgazla ilgili çalışmalar tamamlandı mı? Buyurun efendim, söz sizin.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Özvatanımız Kayseri 64 kilometre mesafede bir ilçe. <clears throat> 1990 yılında ilçeliği kazanmış, devletin bütün kurumlarına yerleşmiş ancak geçen süre içerisinde bir kısım şanssızlıklar yaşayarak ilçeliğimizin verilen haklarının bir kısmının alındığını hepimiz malumunuz bilmekteyiz. Bu arada kırsal bölgemiz Büyükşehir Yasası olmadan önceki ve sonraki diye ikiye ayırmak gerekirse Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu konuyla ilgili özellikle Büyükşehir Yasası'ndan itibaren kırsal bölgeye bir eğilim gösterdi. Biz göreve geldikten sonraki süreç içerisinde bunları gözlemledik. Büyükşehir Meclisi'nde de bu konular yakinen takip eden ve masaya yatırılarak çözüm üretme gayreti içerisinde olduk. Sağ olsunlar o günlerdeki belediye başkanlarımız, daha sonraki ve şu anda bulunan belediye başkanımız ve ekip olmak üzere bütün kırsal bölgeye olduğu gibi Özvatanımızda ele alınmıştır. Özvatanımızın genel olarak şehir merkezine 64 kilometre mesafede olması hasebiyle gurbetçilerimizin çok yoğun olduğu bir ilçedir. Gurbetçilerimizin yaz sezonundaki gelip Özvatanımıza gerek gurbetçi ve şehirdeki gurbetçilerimiz olmak üzere iki şekil bir gurbetçimiz var bizim. Bunların kış aylarında bu aylardan sonra 4. aya kadar, 5. aya kadar yoklar. Ondan sonraki yaz dönemindeki hareketli bir nüfusa sahip olan bir Özvatanımız var. Malumunuz ne yapılabilir noktasındaki gerek personelimiz gerek meclis üyesi arkadaşlarımız ve Cumhur İttifakı olduktan sonraki diğer arkadaşlarla birlikte bu konuları masaya yatıraraktan Özvatanımıza neler yapılabilir noktasındaki bir çaba, gayret ve samimi çalışma içerisine girdik. Malumunuz ikinci dönemini tamamlamak üzere olduğumuz bir belediye başkanlığı sürecimiz var. Cenab-ı Allah kısmet ederse tekrar biz göreve talibiz ama buradaki ittifak devam eder. Buna da devamı ve adaylığımız konusundaki kararı üst taraftaki yetkililer, amirler, genel merkez bazındaki el alınaraktan bunun bir sinsile yolu vardır, hiyerarşik yapısı vardır Milliyetçi Hareket Partisi'nde. İlçe teşkilatı, il teşkilatı ve genel merkez olmak üzere.
Bunlar değerlendirilir. Bunlar ellerinde bulunan bir karnedir. Karne içerisinde bakarlar. Yapılan anketler sonucu, çalışmalar sonucunda Özvatanımızda geldiği günden itibaren bugüne kadar neler yapılmış, neler yapılmakta ve neler yapılacak diye. Önemli olan burada insanlarımızın refahı, huzuru. Bölgemizi nasıl hareket veririz? Bölgeye nasıl bir değer kazanırız? Ne yaparsak insanların buraya gelmelerini sağlarız. Gerek imarlaşma konusuyla, gerek vatandaşımıza verilen hizmetler konusuyla, gerekse yurt dışından gelen insanlarımızın 2-3 aylık içerisindeki dönemler içerisinde nasıl rahat edebilir diye düşünerek bu konuyla ilgili yaptığımız bütün çalışmaları buna yönelik yapmış bulunmaktayız. Yaz sezonundaki yaptığımız şenlikler, Bal Festivali adı altında yaptığımız şenlikler, malumunuz Özvatanımızın ve bölgemizin Kayseri'nin aşan bir şenlik ve etkinlik yapılmakta. Hem bölgenin tanıtımına, hem gelen gurbetçilerin, hem bölgedeki insanlarımızın da Özvatan'da 8. ayın ilk haftasında yapılan Bal Festivali adı altındaki yapılan bu şenliklerde büyük Özvatanımıza katkı sağlıyor, Özvatanımıza değer kazandırıyor. İnsanlarımızın bölgede istihdam sahaları oluşturmaktan ziyade insanların refah düzeyini nasıl artırabiliriz, ne hizmet verirsek insanlarımız rahat eder düşüncesi ve gayreti içerisinde olduk. Ancak takdir edersiniz ki yıllardır sürüp gelen bölgelerdeki, özellikle bizim çapımızdaki ve bizim ölçekli olan ilçelerimizdeki belediye başkanlığı seçiminde özellikle süre gelen ve seçimden sonra da devam eden gerginliklerin kalıcı hale gelmiş olması bizleri en büyük derinden üzen ve yaralayan. Buna hiçbir belediyenin, seçimlerin ve partinin hakkı olmadığı düşüncesindeyim. Dolayısıyla insanların seçim günü geldiği zaman kendinizi ifade eder, projelerinizi ortaya korsunuz. Bir geçmişiniz var da onunla birlikte insanlarımız sizi takdir eder. Uygunsa, hakkınızda hayırlısıysa genel merkezimizde bu konuyla ilgili uygun görmüşse seçilirsiniz. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım, insanlara yaklaşımınız hizmet kadar da bunun önemli olduğunu bilen ve ilk günden itibaren ayrım yapmadan kişilere oy verdi vermedi noktasında, bizden veya değil noktasında değerlendirerekten bir ön yargıyla hareket ederek hizmet anlayışı insanlarımızı kalıcı huzursuzluğa gitmiştir. Biz bunun önüne geçmek için ilk günden beri kimse diyemez ki Özvatan bölgesinde Belediye başkanlığı bize farklı davrandı. Belediye başkanlığı bize hizmet noktasında gerek iş olsun gerek hizmetlerin yerine götürülmesiyle ilgili herkese eşit mesafede bir hizmet anlayışı verme gayreti içerisinde olduk. İnsanlarımızın da en çok özlemini çektiği bu olduğu kanaatine vardık. Malumunuz dar çevrelerde insanlar seçim sonrası ayrımcılık kalıcı hale geldiğinden dolayı aileler birbirine kırılganlıkları devam ediyor. Kardeş kardeşe, komşu komşuya, akraba akrabaya uzak kalıyor. Biz bunların bir vebal işi olduğunu ve doğru olmadığını siyaseten ve ahlaken de, dinen de doğru olmadığı düşüncesiyle en büyük hizmetlerimizden birinin bunu olduğunu, bunu başardığımızı düşünüyoruz ki insanlarımız bize Türkiye genelindeki en yüksek oyu vererek Özvatanımızın ismini bu manada bütün Türkiye genelindeki ilgili yerlere iletti. Biz de bu hareketle daha şevkli, daha üzerimize yüklenen insanlarımızın %84 oy verdiğinden kaynaklı daha fazla çalışma gayreti içerisine girdik. Yapmayı düşündüğümüz işler içerisinde elbette bu tip belediyelerin gelir kaynakları elde edilecekti, edilmeliydi. İnsanlara bir yandan hizmet verilmesi, bir yandan da sosyal faaliyetleri aynı çerçevede süreç içerisinde götürmeniz gerekir. Doğal ürünleri bölgemizin, insanlarımızın ürettikleri, bölgede ürettiklerini pazarlama noktasındaki başta balımızın çok önemli coğrafi işaretleme alındığını ve balımızın Özvatanımıza büyük bir katma değer ürettiğini ve değer kattığını düşünüyoruz. Bal konusunda iddialıyız. Hatta festivalimizin adını da Bal Festivali koyduk bu manada. Bunun sürdürülebilir olması, sürekli hale getirilir olması hem bir tanıtım hem Özvatanımıza değer katması. Bunun yanında bölgemize has ürünlerimiz var. İstihdam sahaları oluşturma amacıyla biliyorsunuz bir yufka üretim merkezi kurduk. Deneme amaçlı kurduk. Baktık ki tuttu. Tuttuktan sonra geliştirdik. Daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Şu anda belki 20 civarında bir bayan istihdam ediyoruz ama bunun daha fazla çeşitlendirerek, üretimini farklılaştıraraktan, bu sayının 40-45'lere çıkartaraktan hem bölgedeki bayan arkadaşlara bir istihdam sahası oluşsun, hem bir üretim olsun, hem bir tanıtım olsun gayesi ve amacıyla başladık. Bunun da 7 yıldır yaptığımız tanıtım bölgemizde yufkamızın tuttuğunu ve bize de bir değer kazandırdığını düşüncesiyle memnuniyetimizi ifade etmek istiyorum. Örnek olmuş olmalı ki bütün belediyelere bakıyorum, buna soyunduğunu, buna girişimde bulunduğunu ve yapmak istediklerini. Bunda pazar sıkıntısı yok. Biz yurt dışına kadar gönderiyoruz bunu ve Kayseri'ye de gönderiyoruz ve şu anda da yetiştirmekte güçlük çekiyoruz. Örnek olmak güzel bir şey, farklı olmak güzel bir şey. Belediyecilikte gönül belediyeciliği ve üretken belediyecilik diye ön plana aldığımızın Özellikle Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin bu konudaki talimatları doğrultusunda biz bunu yeterince yerine getirmiş ve başardığımızı düşünüyoruz. İlk göreve geldiğimizde üretmek lazım. Mutlaka belediyeyi ayakta tutabilecek ne yapabiliriz noktasındaki malumunuz ilk güneş enerjisini kuran, 1 megawattlık güneş enerjisini kuran ve hayata geçiren aşağı yukarı 7. yılını tamamlamak üzere olan bir santralımız var. Bu bölgemize hem örnek olması açısından güzel bir yatırım oldu, hem de Özvatan Belediye'mize çok büyük bir gelir elde etmiş olduk. Bunun ikincisini de planladık. Şu anda sürecimiz var önümüzde yapmayla ilgili olarak. İnşallah onu da kredi düzeyinde halleder, başarırız diye düşünüyorum. Yani bunlar önceden hesaplanaraktan, planlanaraktan yapılan işler olmasa dahi bazen zaman şunu getiriyor. Biz 15 yıl öncesinden veya 10 yıl göreve geldiğimiz günlerde biz Özvatan'a doğalgazı getirmeyi düşünüyoruz demiş olsak belki de hayal derlerdi. Yok ya, gerek yok, olmaz bu iş diyebilirlerdi. Ama çıtanın yüksek olması, insanların belediyecilikte ve özel şahıs işlerinde de olsa bir hedef koyması güzel bir şey. Bu manada gerek ülkemiz, gerek şehrimiz ve Özvatan ilçemiz olmak üzere devletin büyük yatırımları gelerek bunu bölgemizde hayata geçirilmiş olması ve giden hafta itibariyle de gazın meydanda töreni, açılış törenine ilgili Büyükşehir başta olmak üzere, il başkanlığımız başta olmak üzere bürokratların katılımıyla açılış törenini gerçekleştirdik. Bunlar hep zaman içerisinde önceden planlanmayıp ama bir hedef koyduğunuz zaman bir mutfağı vardır, bir geri planı vardır. Süreç içerisinde yaptığınız bu çalışmalar sonucunu bugünlerde verimli hale dönüştüğünü görüyoruz. Özvatanımıza bütün yapılan bu hizmetlerin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Özvatanımızın önümüzdeki dönemler içerisinde yufka işi üzerinde ben çok durmak istiyorum. Bölgemizde yapılıp kendi unumuzu da üreterekten yerini istimlak ettik. Çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah hayata geçireceğiz. Su değirmenleri bizim bölgemizde mevcut hiç yok ama geçmiş dönemler içerisinde yıllara sari olarak 17 civarında bulunan bu değirmenlerden bir tanesini hayata geçirmek istiyoruz. Şelalemiz var. Şelalemiz elbette insanlarımız yaz döneminde haftalık 2-3 bin ziyaretçisinin geldiği, yani bölgemizdeki güzellikler, tabiat, doğa neyse elimizdeki malzemeyi bunu hayata geçirip bu güzellikleri insanlarımızın hizmetlerine sunabilmek amacı ve gayesinde olduk. Ve şelalemizi daha da büyütmeyi, insanlarımızın geldiği zaman malum yerinizde şelalemizde lokantalarımız var.
İnsanları nasıl geldikleri yaz döneminde bölge insanların buraya geldiğinde ağırlarız diye düşündüğümüzden dolayı aşırı bir istihdam olduğundan bu yıl başladığımız ve genişletme önümüzdeki yıllarda düşündüğümüz Şelale Parkımızı daha farklı boyutuyla hizmete sunmak istiyoruz. Millet Parkımızı yaptık. Viyadükte 4 kilometre Özvatanımıza mesafede olan ve Kızılırmak Vadisi'nde güzel bir doğa harikası ve 16 bin metrekare üzerine oturtulmuş güzel bir tesis. Çok güzel yapıldı. Buradan da bu vesileyle Büyükşehir'imize teşekkür etmek istiyoruz. Bütün bunları yaptığımızdaki amaç ve gaye, elimizdeki malzeme neyse, bölgemizin değerleri neyse onları ortaya koyup bunları insanlarımıza nasıl hizmete dönüştürülebilir? İnsanlarımızın da bu aldıkları hizmetten dolayı memnuniyetleri bizce çok önemlidir. Her mahalleye yapmayı düşündüğümüz ve şu an itibariyle dördüncüsünü yaptığımız semt konaklarımız bizde meşhurdur. Her mahallemizde gönül istiyor ki bu semt konaklarından hayata geçirip hem bütün faaliyetlerini, hizmetlerini, taziye yerini, Kur'an kursunu ve pansiyon olarak kullanılmak üzere insanlarımız yurt dışından veya şehrin başka yerlerinden geldiği zaman bir hafta 10 gün ailece gelip kalabilecekleri mekanların oluşması gayesiyle şu anda hizmete sunduğumuz 3 mahallemizde bitti. Önümüzdeki günlerde son bir tane daha açacağız. Bunu diğer Kermeliğimize de inşallah düşünüyoruz. Diğer mahallelerimiz de aynı bu hizmeti vermek istiyoruz. Yaz döneminde hareketli olduğundan dolayı mahallelerimizin hepsinde aşağı yukarı sosyal tesislerimiz mevcut. Bu tesisler içerisinde halı sahaları var çocuklarımızın. Yanlarında işte tuvaletleri, şunları bunları hepsi dahil. Muhtarlarımızın burada gayretleri, çabaları sonucu her camiye ihtiyaçları karşılığında mahallelerinde bulunan bütün buna benzer ihtiyaçlarını ilettiklerinde yanlarında olduklarımızı, bu ihtiyaçlarını gidermeye çalıştıklarımızı biz şurada şu ayrımı yapmadık. Yani Özvatan'da bu KASKİ'nin görevidir, bu elektrik kurumunun görevidir, bu karayollarının görevidir veya bir başka devlet kurumunun görevlidir diye bir yaklaşım içerisinde olmadan imkanlarımız dahilinde her işe koşmaya çalışıyoruz. Kırsal bölgesinin işlerini büyükşehir yapacak, mezarlık işlerini büyükşehir yapacak diye bir ayrım ve böyle bir düşünce içerisine girmedik. Her iş büyükşehirle beraber bizim işimizmiş gibi yaklaşım gösteriyoruz. Yoksa bu memleketin dününü de herkes bilir. Ne tür hizmetlerin gelemediğini, alınamadığını da herkes bilir. Araç parkı olarak çok geniş, 0-5 yaş arasındaki bir kendi çapımızda çok büyük bir araç parkına sahip olduk. Şu anda araçlarımızın borcu olan aşağı yukarı hiç kalmadı. Hepsinin borcunu ödedik.
Yani bize bazen 12 saat, 15 saat, 20 saat yetmiyor diyebileceğimiz günler oluyor. Bir de coğrafi olarak Orta Anadolu'da 6 ay bir çalışma sezonunuz var. Bir yıl içerisindeki yaptığınız bütün programları 6 ay içerisinde yapmak zorundasınız. Her ne kadar mevsim müsaade etti, şu anda her yerde çalışıyoruz hala. Ama bu 6 aylık program içerisinde tempomuzu yükselterek personelimizin bu manadaki özverili çalışması bizleri memnun etmekte. Belediyemizin %100 sahip olduğu şirketimiz var. Şirketimizde şu an itibariyle 70 civarında falan çalışanlarımız değişken olması göz önüne aldığımızda söyleyebileceğimiz rakam. Taşeron işçiler var dışarıdan gelip kilitli parke yapan. Taş duvar bizim coğrafi olarak eğimli bir araziye sahip olduğumuzdan sürekli bu ihtiyaçlarımız bütün mahallelerimizde hasıl olduğundan elbette 10 yıl önceki, 15 yıl önceki çok lüks gördüğünüz, çok ihtiyaç yok dediğiniz işlerin bugün artık zaruri hale dönüştüğünü görüyoruz. Şunu da anlayarak, şunu kendinize düstur ederek giderseniz rahat edebiliyorsunuz. Yaptığınız işi Allah rızası için yapmayı gayret ederseniz, insanlara ayrım yapmadan, bölgesel değerleri ön plana çıkararak yapma gayreti düşüncesi içerisinde olursanız bu işten hem zevk alırsınız hem başarıyı sağlarsınız. Ben diyorum ki belediye kendi ayakları üzerinde durabilecek bir belediye olmalı. Evet, öz kaynakları buna yetmeyebilir. Ancak devletin her kurumuyla barışık olursanız, Ankara'yla barışık olursanız bu konuda gelen bütün hizmetlerin de buraya akmasına, gelmesine vesile olursunuz. Biz nasıl ki hiçbir kurumu ayrım yapmıyorsak, devletin bütün kurumlarıyla barışık halde bir hizmet anlayışı içerisinde olduk. Tekrar tekrar ifade ederek bunun da teşekkürlerini ifade etmek istiyorum. Karayollarının büyük çalışması var bölgemizde. Çevre yolu bu yıl itibariyle bitti. Bölgemiz sınırlar içerisindeki bölümü bitti ve asfaltı atıldı. Tonajlı arabaların artık Özvatan içerisine girmeden çevre yolundan Boğazlayan istikametine gidecek bir yol çalışması devam ediyor. Özvatan'a kadarki bölümler bitti. Buradan da ayrıca karayollarına teşekkür etmek istiyoruz. Bu yıl ihalesini yapılmak üzere olan şehir merkezinde bulunan jandarma karakolumuz var. <clears throat> Biz kendilerinden dağlar kadar memnunuz. Devletimizin bunlar güvenlik birimleridir. Ancak bulundukları yer kendilerine yeterli sosyal alanlarıyla birlikte fiziki olarak görünümü düzgün olmayan bir yer olduğundan İçişleri Bakanımıza bu konuyla ilgili taleplerimizi ilettik, kabul ettiler. Şu an itibariyle bugünlerde tahmin ediyorum resmi işlemler tamamlanır ve şehrin 2 kilometre, 1,5 kilometre dışında mülkiyeti kendilerine ait olan, jandarmamıza ait olan bir yer var. İnşallah temelini de bu sene atar.
Attıktan sonra jandarmamızın çıktığı yeri de Özvatanımızın meydanına farklı bir güzellik katmak amacıyla da değerlendiririz diye düşünüyorum. Hizmetler zaman içerisinde bitmeyecektir, bitmemeli de. Eğer belediye hizmetleri bitti, yapacak iş kalmadı derseniz o zaman belediyecilik yapmaya ve belediyeye gerek yok düşüncesindeyiz. Noter hizmetlerini verilmek üzere bu yıl noterimiz geldi sağ olsunlar. İnsanlarımızın daha başka bir yerlere gitmemesiyle ilgili. Bu manada bu hizmeti Özvatan'a kazandırıldığımız bizim dönemden dolayı mutluyuz. Özvatanımızın nüfus olarak yerleşik nüfusu çok büyük bir nüfus değil ama 45-50 bin civarında bir özvatanlımız var. Bunların büyük bir bölümü yurt dışında ve 10 binlerin üzerinde de Kayseri merkezinde kalmakta. İnsanlarımızın biz yıl ortalamasını alarak gidiyoruz. Yerleşik nüfusumuz çok yok diyoruz ama insanlarımızın yaz döneminde 4'e 5'e katladığı bir nüfus şeklini, hareketini görebiliyoruz. Dolayısıyla hareketli bir nüfusa sahip Özvatan'dan bahsedebiliriz. Sosyal belediyeciliği çok ön plana alan bir anlayış içerisinde hizmet veriyoruz. Sosyal belediyecilikten kastımız etkinliklerimiz, şenliklerimiz, yaz dönemindeki şelalelerimiz, parkımız, doğal ürünlerimizi ön plana çıkartıyor olmamız, sportif faaliyetlerde bulunuyor olmamız, yurt dışı kaynaklı derneklerimizin her ülkede bulunan ve çoğu şehirde bulunan derneklerimiz vasıtasıyla insanlarımızı, gurbetçilerimizi özvatanımız için, ülkemiz için çok önemli olduğu gayesi ve düşüncesiyle diyaloğu hiç koparmıyoruz. Yılda en az 1, 2, 3 defa bu yıl yurt dışı ziyaretim oldu. Gittiğimiz zaman insanlarımızın orada derneklerimizi, vakıflarımızı ziyaret ediyoruz. Devletin orada konsoloslukları, elçilikleriyle istişare, belediye başkanlıklarıyla bulunuyoruz. Derneklerimizi, insanlarımızı bu vesileyle bir araya getirip orada şenliklerimiz ve etkinliklerimiz yurt dışında da var. Orada da sportif faaliyetlerimiz var. Bu manada gerek Münih olsun, gerek Hollanda'da olsun, gerek Remscheid'de olsun, gerekse Stuttgart'ta olsun özellikle. Özellikle Stuttgart'taki derneğimiz çok büyük. Faaliyet, mülkiyeti bize ait olan ve şehir merkezindeki bir yer. Bütün kompleks şeklinde yerleşmiş bir restorantıyla mevcut olan bir tesisimiz var. Orada birlikteliği sağlama amacıyla, eğer insanlarımız orada birlikteliği sağlar, o hoşgörü ortamını orada sağlayabilirsek, o insanlarımızın biraz daha buraya fazla gelmelerine vesile olunuyor düşüncesindeyiz. İnsanlarımız buraya geldiği zaman başlıyorlar ondan sonra mutlaka yatırım yapmaya. Gerek istihdam sahaları, gerek fizik olarak binaları, evleri, barkları, düğünlerini, bütün şenliklerini burada yapıyorlar ve bu ülkeye katkı sağlıyorlar. Bu zincirleme, bu diyalog içerisindeki yaptığımız bu hareketler öz vatanımıza, bölgemize ve ülkemize büyük katkı sağlıyor.
Fiziki olarak bizim mahallelerimizin birçoğunda şu anda yıl içerisinde yapılan son 4-5 yıl içerisindeki vesile olduğumuzdan veya pandemi sürecinden veya deprem etkisiyle kırsal bölgeye bir akım var. Bu manada Özvatanımızda görüyoruz, bunu bölgesinde görüyoruz. Yeni yeni evlerin, lüks lüks güzel güzel evlerin, barkların yapıldığı, imarlaşan bir Özvatan, büyüyen bir Özvatan, gelişen bir Özvatan ve güzelleşen bir Özvatan. Eğer Özvatanınızı, memleketinizi sevdiremezseniz, insanların buraya gelmesine vesile olamazsınız. Onun için gönlümüz daha büyük bir Özvatan, daha gelişmiş bir Özvatan, istihdam sahalarıyla oluşabilecek, yerini aldık, bir küçük sanayi sitesi sözümüz vardı. Şimdi istimlakları bitti. İnşallah süreç devam eder ve bugünlerde hava müsait olursa temelini atmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla insanlarımız, bizim bölgemizin insanları vatanını, memleketini ve toprağını, mezarını seven insanlardır. Biz de bunlara aracı oluyoruz. Zaten belediyelerin de görevi devletin imkanlarını vatandaşa sunan bir kurum olması gerekir diye düşünüyorum. Onun için biz burada sadece aracıyız. Devletin imkanları vatandaşa eşit bir şekilde sunmak bizim görevimiz diye düşünüyoruz. Bu manada belediye personelimiz, çalışanlarımız, aracımız, gerecimiz, bütün herkes insanlara hizmet etmek için bulunduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Biz gönlümüz açık, yüreğimiz açık, her türlü şikayete, öneriye, tenkite, her türlü şeylere açık bir belediyecilik anlayışı içerisinde yapıyoruz. Zaten sahadayız günlük, zaten mahallelerdeyiz devamlı. Dolayısıyla insanlarımızın dertlerini, sıkıntılarını dinlemek ayrıca bir görevimiz bizim. Sosyal belediyecilik kapsamında belki de çoğu belediyelerde veya birçok yerlerde olmayan dar, kısıtlı imkanlara sahip ailelere her türlü belediye imkanlarını aktararaktan her türlü imkanlarını kendilerine evlerinin yapılmasıyla, onarılmasıyla, tamiratlarıyla ilgili, düğünleriyle ilgili her türlü maddi sıkıntı çekmiş olanlara da aynı imkanları dahilinde ama herkese eşit mesafede ulaşaraktan yardımcı olan bir belediyeyiz. Bir Ramazan boyunca verdiğimiz yemek ayrı bir takdire şayandır. Biz farklı bir belediyeyiz diyoruz. Farklı belediye olmaya çalışıyoruz. Yemek işi sadece bir çadır kurup bir günlük Ramazan yemeği veren bir belediye değiliz. Ramazan boyunca bizim burada gelen listeler, muhtarlarımız vasıtasıyla gelen listeleri herkese varlığı yerinde olsun olmasın ama herkese evlerinde servis yaparak iftarlarını açan bir hizmet anlayışı içerisindeyiz. Cenaze hizmetleriyle ilgili vatandaşımızın elini cenazesine vurdurmayız. Alırız, geliriz, definini yaparız, çadırımızı kurarız. Yani cenaze hizmetleri dahi kendi çerçevesi içerisinde ayrı bir hizmet.
Buna alışık olmayan bir Özvatan'dan bahsediyoruz. Geçmiş dönemleri bu insanlarımız bilir. Onun için şu an itibariyle yapılan bu hizmetlerin ne kadar farklı bir hizmet olduğunu Özvatanlı bilir. Şu manada şunu da söylemek istiyorum. Benimle beraber geriye dönük bu memlekette belediye başkanlığı yapmışlar var. Bir kısmı Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlar. Bunlar üzerinden politika yapmam. Bunlar üzerinden eleştiri getirmem. Ama hepsinin samimiyetle bu göreve geldiğine ve insanlara hizmet etmek anlayışı içerisinde olduklarına inanıyorum. Birisi az yapmıştır, birisi çok yapmıştır. Ama niyetlerinin insanlara hizmet etmek olduğunu düşündüğümden dolayı bu manada samimi hizmet anlayışı içerisinde olan, bu belediyede ve Özvatanımızda hizmet etmiş olan bütün belediye başkanlarımız ve muhtarlarımız başta olmak üzere bir kez daha minnet ve şükranla anmak istiyorum. Allah kanı kanı rahmet eylesin onlara diyorum. Hayatta olanlara da sağlıklı ömürler diliyorum. Özvatan'da huzur, Özvatan'da sükunet, Özvatan'da güzellik, Özvatan'da gelişmeye yönelik bir heyecan, Özvatanımızda vatandaşıyla devlet kurumları arasında, siyasiler arasında olmayan bir gerginlikler havası içerisinde önümüzdeki yerel yönetimlerin önce şahsımıza, partimize, ülkemize, belediyemize, insanlığa hayırlı ve mübarek olması dilek ve temennisiyle teşekkür ediyorum.